Sürü bir arada kaldığı sürece güvendeler. Ancak er ya da geç herkes kendi başının çaresine bakmak zorunda kalacak. Bir tonu aşabilen bir bizonu yere sermek tüm sürünün ortak çabasını gerektirir. İşte büyük avın kuralları böyle. Sürü sonunda paniğe kapılarak bir sürü gibi hareket etmeye başlar. Korku sağduyunun önüne geçer ve kaçış başlar. Bu durum zayıf olanı ayıklamanın en kolay yoludur. Aç kurtlar için bir yaşındaki bir yavru geride kalır. Kurtlar bu fırsatı değerlendirir ancak yavru pes etmez. Ayakta kaldığı sürece kurtulma şansı vardır. Belki de yırtıcıların pençesinden sıyrılabilir. Ancak gözükmedik bir şey gerçekleşir. Yardım çabası mıydı yoksa bilinçli bir fedakarlık mı? Belki de sürüden bir bizon kurtları üzerinden atmak için kendini riske attı. Her halükarda bizon sürüsü takipten kurtulmuş, bir sonraki av için zaman kazanmıştır. Ama avcılar her zaman en iyi bildikleri işi yaparak bir gün en zayıf olanı ayıklamak için tekrar geri dönecekler.